Me Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sayılı pet, sayılı pet takası yapacağız. Arkadaşlar bu beni kazıkladı. Dolpi mi? Şimşek Pegasus'u mu? Bir de yeşil Bulab'ımı aldı. Bir tane şu göbeğimde asılı duran çocuk verdi bana. <laughs> Bunun ismini de Eymen verdi koydum. Şimdi arkadaşlar hadi takasımıza başlıyoruz. Şimdi de benim, bakmayacağız. Yani evet. bakacağız ama. Şimdi arkadaşlar. Hadi. Kanka, kuzenim, 80 80 kuzenim, 80 80 80 kuzenim tane kaç tane petin var senin? Kuzenim mi? E 2. E, e, kaç? 86 şey tane petim var. Tamam. Benim 1. <laughs> 54. Tane. 54 tane petim var. Şimdi evren edeceğim. Tamam. 86'dan kaç? Var? 86'dan 79. Bakalım 79'dan ne 79. çıkacak? Bana da sürpriz olacak 81, 80, 79. <laughs> <O> <laughs> bir Şimdi sen 50 ay 56'm bakayım. Evet. 54. 54. 50, 50, 50. Evet. 50, 50, 50, 40, 40, 50, evet. Ee, 45. 50, 54, 53, 52, 51, 50. 49, 48, 48, 47, 46, 45. Allah. Bu da iyi ya. Bu Şakir. Özgür. Arkadaşlar gitti. Gitti. Hadi burada Hep bir... de ne, neredeyse ben iyi veriyorum ha. No. Hmm. Bilmem, beni kazıkladıktan sonra sana acımayacağım. Hadi ben yapıyorum sen reddettin. Oh. Tamam. Hadi ilk sen seç. 80 aslında. Tamam ben. Ee... Bir. Olur mu? Bir. He 1 kaplan olduğunu bilmiyoruz sanki. Hı. Allah Allah. Ee... Hadi ya. Tamam ya seçeceğim. 40. Direkt 40. Ya efsane bir çıkmayacak. 51, 50, 50. 50. 50. 49 48, 47 46 45 44 43 42 ya. 40 41 40 Ha <laughs> tamam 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 tamam. Arkadaşlar efsanevi <laughs> geliyor. 81 Düzce'ye gidelim arkadaşlar. 85 Ay pardon bu değil. Aa, onu 85 bu ya. <gülüyor> 85 <laughs> yanlışlıkla bastım. 86 85 84 86 86 <laughs> Ya ben seni neymen diyorum. <laughs> yes Az önce be. ben hangi dedim? Ha? Lokitini almaya çalışacağım da. Söyleme. Hangi ben. sayı dedim? Arkadaş hangi sayı dedim ben? <laughs> Lokitini <laughs> alacağım ben. Bir dakika. Almayacaksın. Düşünmem lazım. Söyle. 40, 40 mi dedim? 40 dedim. O zaman 41 mi diyeceğim? 39 mi diyeceğim? <laughs> Şuan bir şey bak yok bakalım. Ee, <laughs> ben de bakayım bakayım. Al. Şansımız demişsem. Hadi. Baksana. Hayır. Tamam. 41 diyorum. Diğerine de 39 41. derim. 41. Burası 40. Bırakadır. Bir dakika dur. dakika şöyle yapalım. Kesin 39 diyor 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Yok ya yani 7'ye sayacaktık. 53, 52, 51, 50, 49, 48, 48 47, 46, 46, 45, 44, 43, 42, 42, 42, 41. 41 mi dedim ben? Aa, 41 ise bu oluyor. Tamam. Ben 80 78 78 diyorum arkadaşlar. 80 81 84 83 82 81 80 79 78. Yes be. İyi. Ye, İyi. Ya of ya. 150 elmas almış. <laughs> yeah. Bir daha işte kaçtı. Tamam. Bu tamam, sefer sonra. diyorum ki 40 diyorum ya. Bu sefer aldım. Aldım. 54 53 52 51 50 49 48 47 46 55 44, 44, 44 45, 42 41 40 Ya! Ne ne istiyorsun? Neyse Allah'ın cezası. Ne istiyorsun? <laughs> 77 77 77 <laughs> 88 77 <87, 87, Gülüyor> <laughs> ee, ya git bir saniye geliyorsun buraya ya. Kamera. Oy. <laughs> Arkadaşlar ben artık bu videoyu bitiriyorum. Hayır. Bitiriyorum. Hayır ya daha <laughs> ne yapacağımı <hareketi> anladım. <laughs> Benden. Bakın, kaç kaç İyi. <laughs> 51. Hı? 51 istiyorum. Hı, tamam, sağ ol. 53, 52, 51. Tamam. Allah! Allah. Hmm. Allah, ım, Allah ım. Em, 83. 80, 85, 80, 80. Ya bu ne ya? O <laughs> karbay kuşuna verirken iyiydi. <laughs> Birkaç dakika daha Şu an dolpiye ben bir yeşil gibi oldu. Fena cisirdik, sırtık 80 Dur o, ben dur. 84. 10 almayacağız. 80 86, 85. Ya yani <laughs> <ne yapayım? gülüyor> söyle. Görsün sen şimdi 50'yi pesini istiyor. <laughs> Hayır! 54 53 52, 52 51 50. Ne oldu ne oldu? Yes mi? Yes mi? Yeşil taş seviyorum. ben Yine üzemedik çocuğu. <laughs> Böyle bir <laughs> sorunumuz var. Tamam yani neyse sen söyle. Hmm, 84 Var. <laughs> Bu ne lan ne alaka hemen. Ha 2, dur. 82, 82 85 84, 84. <laughs> Söyle. Hep aynı şeyleri söylemek yok ama bundan tamam, sonra. Tamam tamam. <laughs> 50. pet ben de aynısını derim. Tamam. Allah Allah. 54 54 53 52 51 50 Aaa Şöyle söylemek yok artık. Hı -hı. Ee, 79 söylemiş miydim? Söylemedim. 75, 84, 83, 82, 81, 82. Yes ve Z panter. Ee, şu anda üzüldüm bir tek. <laughs> Çok değerli bu. Ee, 48. 48. <laughs> 53 50 54 53 52 51 50 49 Hayır arkadaşlar asla kabul etmiyorum. Ben kaçar. Eyvah yasak ama. Arkadaşlar asla vermem. Eyvah yasak. Arkadaşlar ben yaparsam dörpü evet. alırım. Eyvah, Ekin dorp. olmaz. Asla hayır. Dörpü alırım. Ekin e eşit olmayanları yapmıyorduk. Eşit olmayan. Sence bununla bu eşit mi ya? Belki ben kararımı değiştirecektim tekrar yapacaktım. Ka Ekin değiştirecek mi? Benden mı? özür dile. Neden? Yoksa Dolphin'i alırım Eymen. Çünkü haksızlık oyunun cezası var. Neredesin? Tamam. Neredesin? Yazık ya. <gülüyor> <gülüyor> ya. Ya ta tepeye çıkmıştık. Özel dünyada zannediyorlar Eymen. Neden bozuyorsun? Evet videodayız. Tamam tekrar deniyorum. <laughs> ne dedim onu demeyeyim. Ne, ne bir bak şimdi nereye demiştin? Işte. 48 mi demiştim? 50 51 50 49, 49 48, 47, 47 demiştim. demiştim. Tamam çıkar onu. Ee, o zaman 48. <laughs> Onun bir şeyi. 48 dedin zaten. Hayır bu 47. 54 53 52 51 50 49 48 üçlü. <laughs> ha. O zaman bu. Tamam. Olmaysın. Ya kim bu bir videoyu bitirelim ya. Biraz daha, biraz daha, biraz daha ne güzel, ne eğlenceli. Neden böyle yapıyorsun? Kaç? 80. 80 mi? Hı. 80, 85, 85, 85, 85, 85, 85. Yes be. Oh Çok iyi. Bakayım ne koydu. Yes. Bakayım ne koydu diyorsun hem ondan önce hem ondan sonra <laughs> Arkadaşlar <laughs> Emin rol yapıyor Ne? Benden bakıyor ne koyduğuna <laughs> Bakıyorum 50 e, el. el, Bu 51 değil mi? Bir dakika 54 50, 52 53 54 50 Bu Aynısı Yeee yeah! ya. Yeah. Arkadaşlar Bitiriyor artık mi? videomuz bitiyor. Bir dakika ya sen iki saatten beri onu bilmiş. <laughs> ayıcığımı çıkaracağım ayıcığımı. Ekin sanki binek. Allah Allah. Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz. Bakın arkadaşlar Hepiniz... bana ismi Eymen verdi. Eymen ne? verdi. Neyi Eğmen Ya sen vardı. niye kaçıyorsun? Hadi arkadaşlar. Ya ben yokum ben. <laughs> Hadi misin? arkadaşlar videomuz bitiyor. Bitmiyor. <laughs> bitiyor ya. Bitmiyor, bir dakika. Bekle beni. Arkadaşlar videomuz bitiyor. Bitmiyor. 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 Arkadaşlar mi? videoyu bitiremiyorum. Çek arkadaşlar videoyu bitiremiyorum. Arkadaşlar. Hadi Eymen'in suratını yakınlaştıralım. E? Bir dakika dur. <laughs> Ekim bu ne ya? Dur, arkadaşlar dur. yanlışlıkla durdurdu bitirmedi Ya arkadaşlar. Çık çık çık. ya. Çık çık çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Çık Çık çık, çık, çık. çık, çık. Herkese arkadaşlar. Görüşürüz. Geldim, geldim. Nereye kaçtıyor? Eğmen karakterimi. Şu anda ben Eymen'den oynuyorum. Hadi Eymen'in dolbisini satalım. Hadi arkadaşlar. Eymen. Eymen. Tamam keke. Keke. Ekin verdi koyacağım Haha. Ekin. Ha ha. Rezil ismini. Ekin verdi. Ekin. Yapma. Eymen beni dövmeden buna şahit olmanızı istemiyorum. Ekin gerdi yazdım yanlışlıkla. Ekin. Ekin gerdi. Ekin gerdi. Öyle mi Ekin? Ekin gerdi. Arkadaşlar görüşürüz ya. Görüşürüz mi Benim karakterimden. Sen göreceksin şimdi. Ne yapacaksın? Sen ne şey yapacaksın? Hele yap, bir yap hele bir Ekin yap hele bir yap. Görüşürüz tamam. Eğmen. Eğmen. Tekrar hamlelik gidelim. Sakın. Tekrar sakın. Sakın. Arkadaşlar ne paylaştın? <laughs> bu sabır ya. gaga. Arkadaşlar bakın yanlışlıkla böyle bir şey aldım ben hemen. Çıkıyordum çıplak çıktı hemen bir anda. Göster. İşte, acaba yine oluyor mu? Bakayım. Bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Hadi hemen hava at biraz. Hayırlısı. Benim zırhımı göster. Tamam gösteriyorum. Bitirdi bitiremedik. video Abone olun abone. Ekin dur dur. Eylül diye biri istek attı. O kim ya? İsmi böyle olduğu için. Pembe uzaylı bulup dedi. Direkt kabul etti. Video oyunu ya. Video oyunu. Hmm. Video oyunu. Oha. Bakın. Ya hayır ya. Videoyu yakaladım seni. Video. İman <laughs> en kötü zırhı da seçmez bir insan. Ben bu uzaylı blog kaydediyorum. Bir dakika şimdi bu inanmaz kanalın ismini de yazayım. Oyundan mı çıktı acaba? Hayır <laughs> çıkmadım. Şu an ben takas yapıyor. Hayır kilo. bu çıktı. Ne? Hayır, kapı kapı. Tolga kendim tekrarladım. Bakın ben bu videoyu çok seviyorum. Videoyu. Ha şundan. Peki ben bu videoyu çok seviyorum. Ben sevmiyorum ama. Neden sevmiyorsun? Bakın ben Emin'in kombinini çok güzel Arkadaşlar yapıyorum. bakın. O zaman arkadaşlar, arkadaşlar bakar mısınız? Dur bir dakika. Evli ben 72 bin liraya satılan şu çok seviyor. O sırada kendi zirhlerinin parası paralı ama ah intihar ettim. Arkadaşlar çok havalı değil miyim? Bakar mısınız? Çok havalı. Bir dakika. Çok uzun yani. Oha çıkmış. Çok uzun. Ne yaptın Eymen? Ne yaptın? Ne yaptın? <laughs> ne yaptın? <laughs> ne Ne <yaptın>? Binek <laughs> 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 köpek bulundu. Ben... bile değilsin ya. Abi, Öküm. git. Ettim ettim. Gel. Güvercine ne yaptın? Hera oynuyor Hera. Hera. Hera mı? Özel bir dünya diyor. Bir dakika. Bak. Ne verdin güvercine? Bak. Yanlışlıkla. <laughs> yanlışlıkla sen verdin değil mi? Yanlışlıkla doğru pini yanlışlıkla köpek bulunu verdi. <laughs> köpek bulum yoktu benim. Binek vardı. Köpek bulu binek şurada. O da yoktu benim ya. Çocuğum bir git ya. Eğmen yanışırken dur bir verdim. Eğmen. <laughs> Hadi görüşürüz. Yoksa birazdan Eğmen'i dövmeni izleyeceksiniz. Bay bay. Bay bay. Hadi su çekelim. Oha bak Eğmen. Böyle zıplayınca yapıyorsun çok güzel oluyor. Oh. Bak şimdi Eğmen beni izle. Buraya gel. Bak. Eymen. Gelsene. Ne? Geldim. Gel bak şimdi. 1-2-3 evet. Neyse arkadaşlar. Eymen karakter. Görüşürüz. Arkadaş. Eymen senin su hareketin yok. Ay benim su hareketim yok. lan. Senin dedim. Oha 298 elmasın var. 300 niye değil? Eymen. Bak şimdi 300 olacak. Benim sayemde. Ben olmasam sen. Saat... Neyse ki şu Hadi. videoyu artık kapatalım. arkadaşlar. şey Bay bay bay.